Merhaba arkadaşlar, bugün ne yapacağız? Ne yapacağız?
Ömer.
Ne yapacağız?
Hybrid Animal.
Hybrid Animals oynayacağız.
Ömer, şu videoya başlarken böyle diye ses çıkartma lütfen.
Tamam.
Şöyle bir oyun. Size böyle bir de...
Dur, dur, dur. Ay hayvan.
Hayır oğlum, beni açıklamadım ki.
Sen açıkla.
Bu sefer yine ben varım. <laughs> Hep oluyorum zaten, tamam. Hadi başlayalım. Bir şey.
Muhammed şimdi bir hayvan seç. Anne seç Muhammed. Anne kim olsun? İnek. İnek anne mi olur be? <laughs>
İnek. Böyle hayvan birleştiriyorsun işte, sonra onunla oyna.
Hayır. Hayır, ben bile. Anne seçiyorum. Şimdi baba seç diyor. Baba seçiyorsun, çocukları biz oluyoruz. Çocuk seç.
Hı hı.
Anne seçeyim. Baba seç hatta. Baba kim olsun?
Şimdi şu raptor.
Baba Raptor. Joe artı Raptor eşittir kim bakalım? <laughs>
Tamam. Şimdi biz oyuna
Dur şimdi ben seçeyim. Kokayca. Ve
kaç.
babamız da ayı gibi bir şey olması gerektiği için Dragon olsun.
Dragon.
Sokoning Dragon Skull Dragon eşittir.
Tamam, şimdi çıkın.
Tamam, oyuna başlıyoruz. Oyuna başlıyoruz.
Oğlum hayır, senin hani vardı ya, Ninja Kaplumbağayla oynasan da.
Yok, Ninja Kaplumbağayla oynama. Şimdi onlar öğrensin bir oyun.
Ha. Tamam.
Kaldığım yere başlıyoruz.
Tamam. O kilit çık.
Aa, kilit. Güzel.
Oğlum parayı da al. Paya paya paya.
Para. Ana baya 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 zengin oluyoruz. Nam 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 baya.
Ömer.
Ev, ilk önce kendimize bir ev yapalım. Bakalım kaç istiyor.
7.
7 odun. Bakalım bizde kaç odun var. 1.
1. Ömer oralarda olmuyor bence. Olmaz bence.
Bence de ya. Şuralarda oldu. Bence oldu.
Ha şurada bak, şurada. Şurada.
Arkadaşlar biz 7 tane bulduk. Maalesef Muhammed'in saati bitti. Eve döndü o. Ben tek bir çekeceğim. Ne yapak? Sıkıcı olur ama neyse. Yeter ki siz görün. Biz yeter ki görün. Biz yeter evimize alalım. 2. Ağlasam mı? Ağlamasam mı? Yes mi desem? Hayır mı desem? Yes mi desem? Hayır mı desem? Yes mi desem? Can can mi desem? Yes. Aaaa! Ev aldık. Size çok güzel bir şey göstereyim. Bakın burada Nobi yazıyor ya, buna tıklıyorsunuz. Bir yere ışınlanacaksınız. Geleceğiz oyuna ilk başta içeri. Geldik ya burada ya. Şimdi ne yapacağım ben biliyor musunuz? Alacağım eve. Koyacağım. Artık evimizi aramamıza gerek yok. Oradan direkt ışınlanırız. Direkt eve. Çok iyi.
Evin bir yerini kilitlesek desem, kilitlemesek mi desem. Şimdi evi kilitlerim. Çık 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 çık. Aa!
Yemeğini yediğim için sana vereceğim biraz.
Sağ olun. Anne. Arkadaşlar.
Herkese paylaştırıyorum.
Videoyu şifre koyuyorum. Şifre ne olsun? Ne olsun? Ne olsun acaba? Tamam, buldum. 0 0 0 0 Allah delete 0 0 0 0 0 0 0 0 0 0. Girdiğimde aa, şifre istiyor. Çok güzel. 0 0 0 içeri girdik. Evi kilitledim artık. Oho, oho. Aha. Aha, 7 level olmuş. Ne ara 7 level olduk be? İşlemiyor lan buna bir şey. Kaç level? Kaç? Bir pointimiz var. Kime verek? Ataç mı? Minik mi? Hangisini verek? Ya ataç. Ataç verdik. Aha. Aklıma çok güzel. Aa, yakalandın çocuk. Artık seni güzel güzelce dol dol güzel güzel döveceğim. Anladı anladı. Ha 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 ha.
Arkadaşlar bu oyunu yüklemek istiyorsanız pro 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 ben bu oyunu yüklemek istiyorsanız, pro olmak istiyorsunuz, aramanıza gerek yok, açıklama başlıkta ismini koyacağım.